Evet, biraz altın fiyatlarından konuşalım dedik. Altının ons biraz değerlendirelim, onsla ilgili bakalım neler olmuş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Son bir aydır onsta şöyle biraz düşüklük vardı. Biraz düştü diyelim yani. Ama son bir yılda yatay bir seyir var. Yani son bir yılda işte 2000'in çok az üstü, çok az altı böyle orada geziniyor. Ons altın özellikle biliyorsunuz hem dünya ekonomik durumundan hem siyasal durumundan etkilenen bir nesne. Yani bu dünyanın siyasal ve ekonomik gidişatına göre biliyorsunuz ons altında da bir dalgalanma oluyor. Dünya ekonomisiyle paraleldir. Dünya ekonomisindeki bütün değişiklikler burada bir türlü karşılık bulur. Öncelikle DX ile başlayalım. Şimdi bakın, DX dediğimiz olay doların diğer altı para birimi karşısındaki olan değerini gösteriyor. Bu yükseldikçe altın düşer arkadaşlar. Bu böyle bir bakın, burada bir yükseliş var. Burada bir yükseliş var. Altında da şöyle bir düşüş oldu. DX yükseldikçe altın düşer arkadaşlar. Burada da galiba evet bir miktar bayağı ciddi bir yükseliş oldu. Bu yükselişten dolayı altın fiyatları düştü. Yani çok ciddi düşüş olmadı da bir miktar gevşedi diyelim yani. Düştü demeyelim de gevşedi diyelim. Birazcık böyle geriye doğru çekildi. Dolara da bakacak olursak dolar biliyorsunuz Türkiye'de yıllardır durdurulamıyor. Yaklaşık 5-6 senedir her sene neredeyse ikiye katlıyor. Sürekli artıyor, sürekli artıyor. Çünkü dünya genelinde dolar değerli arkadaşlar. Yani bu sorun sadece Türkiye ile alakalı bir mevzu değil. Dünya genelinde doların değerli olmasından kaynaklanıyor. Altın fiyatları da dünya genelinde gerçekten de son yıllarda bayağı bir arttı. Biliyorsunuz çok ciddi artışlar oldu pandemiden sonra. Bunlar hepsi birbiriyle orantılı. Altınla DX birbiriyle ters orantı, biri çıkarsa biri düşüyor. Dolar biliyorsunuz altının gramını Türkiye'de dolar belirliyor. Doların artmasıyla beraber altın da artıyor. Dolar yaklaşık 50 kuruş arttı son bir ayda. Çok ciddi bir artış gösterdi. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak ama sene sonu yaklaşıyor. Sandımca bu benim tahminim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmasın. Yıl sonunda büyük bir ihtimalle 30'ları görecek gibi. 29,5 30 29 aralığında o 1 TL'lik bantta son günler neyi gösterebilemeyiz. Bu zaten artık bunu 28 sayın siz. 28 olmasına çok da fazla bir şey kalmadı. Haftaya cuma 28 olabilir mesela. Olması muhtemel yani. 27 60 65 bantlarında da olabilir. 28 de olabilir. DX'e bakacak olursak DX yatay seyir gibi gösteriyor aslında. Son bir aydır falan yataydı ama biraz arttı. Son birkaç gündür biraz arttı. Altına bakacak olursak altın yatay arkadaşlar. Altında bir rulante var. O bir çizgi görüyorsunuz. Çizgide gidiyor. Çok da fazla böyle bir agresif bir artış veyahut da düşüş yok. Bakalım ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz. Ama benim de burada gram olarak, altın gram olarak tahminim yani sene içerisinde yani gram olarak tahmin etmek lazım. Gram. Bu benim tahminim olsun. 1800 1900 civarı olabilir sene sonunda. Yani aralığın sonunda 1800'leri zorlayabilir.